Sevgili Özge ve Gökberk Demirci hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video paylaşacağım. Yakışıklı Gökberk Demirci'den muhteşem fotoğraflar geldi. Harika bir görüntü paylaşan oyuncu Gökberk Demirci'den özel ve göz alıcı fotoğraflar siz takipçilerine özel kanalımızda olacak. En son ve yepyeni paylaşımlar için Gökberk Demirci'den muhteşem fotoğraflar ve harika paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Gökberk Demirci'nin yeni projesi ve Özge ile çıktığı tatilden muhteşem pozları.